Gelin güzel martıcıklar.
At at at, ufak ufak at. Tek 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 tek.
Ha?
Tek tek at. Çoğalt onları, çoğalt.
Tamam. Fatih. Nerede? Güzel. Alın bakalım martıcıklar. Vallahi, vallahi değdiler ha.
Gel gel, yaklaş oraya, yaklaş biraz daha.
Toplu mısır da çok seviyorlarmış ya bu martıcıklar.
Evet. Korkma oğlum, gel şuraya sen bak. Ver ver bana.
Elime, elime konmasınlar.
Ver bana, ver bana. Gel. Bir fotoğrafını çekemedim senin Ahmet ya. Evet.
Alın bakalım güzel martıcıklar. Çok tatlısınız.
Hadi.
Ama yemeğimi de yediniz ha.
Gel. Biraz avucuma versen avucumda besleyeceğim Ahmet.
Ne?
Avucumda besleyeceğim, ver. Biraz dök. Dök. Tamam yeter. Tamam. Gel. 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 Gel.
Allah Allah. Ne?
Gel.
Çok tatlısın.
Gel.
Gel oğlum. Gel.
Gel.
Gel. O güzel. Niye yiyorsun? Ye. Güzel. Güzel. Bak.